Bugün tabii sıcak gündemi herkes yakından takip etmiştir. Suriye ile Güneydoğumuzda yaşanan bazı olaylar vardı. Karşılık verildi gerekli yerlere. Bununla ilgili de hala hem mecliste hem de bütün Türkiye'de konuşmalar devam ediyordu. Ben sabah Twitter'da bir paylaşımla karşılaştım ve çok etkilendim. Muhtemelen de görenlerin herkesin çok yakından gördüğünde etkileneceğini düşündüğüm bir resim vardı. Bir gösterebilirsek onu, önce onunla başlayalım inşallah yayınımıza. Şimdi burada e, paylaşımda şey diye soruyordu ekleyen kişi. E, savaş hakkında konuşanlar var, savaş başlatılmasını söyleyenler var. Lütfen bu konuda konuşmadan önce benim gözlerime bakın diye yazmışlar. Resimdeki bu gördüğümüz tatlı e, küçük bebeğimizin e, dilinden o yazıyı yazmışlar. Onun için savaş diye bir e, şeyi konuşmayı bir insan başlatmadan önce öncelikli olarak o ülkenin içinde yaşayan masum halkın konumunu da hesap etmesi gerekir. Tabii ki e, ülkemize, vatanımızın topraklarına yönelik fiili bir saldırı olursa e, ve ciddi olarak vatanımızı elimizden almaya yönelik ciddi bir saldırı olursa topyekün tüm Türk milleti olarak zaten hepimiz kadın, çocuk, erkek hiç fark etmeden yaşlı hep birlikte zaten vatanımızı savunuruz.
Tabii ki.
Bunu hocamız da zaten dile getiriyor. Hatta Güneydoğu'daki bu P K K terörünün yol açtığı şehitlerimizle ilgili olarak da konuşurken hocamız beş şehit değil, beş milyon değil, elli milyon şehit vermeye hazırız diye her zaman anlatır zaten.
Tabii ki. Yani bizim canımız kıymetli değil. Biz canımızı Allah'a satmış insanlarız. Müslümanız. Her Müslüman da zaten bu şekilde dediğin gibi milyonlarca kişi olur. Gene de inşallah şehit olmaya hazırız inşallah.
Tabii onun için de zaten e, gördüğüm kadarıyla hükümetimiz de zaten son derece titiz davranıyor bu tip kararları verirken. Daha önceden de birçok kriz olmuştu. İsrail'le, yine Suriye'yle de e, bu Mavi Marmara gemisiyle, daha önceden Suriye'deki bu e, uçakla ilgili olarak da içinde şehit olan askerlerimizle ilgili olarak da e, hükümetimiz gerçekten titiz davranıyor. Yani ani böyle fevri bir karar vermiyor. Daha önceden çünkü bazı ülkelerde çok fevri kararlarla hem kendi halklarına hem de diğer ülkelerin halklarına çok zulmedecek ortamlara sebebiyet vermişlerdi. Fakat titiz davranılıyor ama burada da savaş e, çığırtkanlığı yapan insanların, savaş yapılmasını düşünen insanların muhakkak ve muhakkak bu az önce gösterdiğim resimdeki durumu çok iyi hesap etmeleri gerekiyor. Resmimize tekrar bakalım. Şimdi burada masum bir bebek gerçekten savaşın e, mağduru olmuş durumda.
Evet.
Tabii ki her şeyi Allah hayırla yaratır. O güzeller güzeli de inşallah vefat ederse, şehit olursa cennette Allah ona üstün makamlar nasip eder. Ama e, bir ülkenin halkını hiçbir şey yokken durduk yere savaşa sokmak çok riskli bir durumdur.
Tabii ki.
Yani savaş olsun işte birdenbire ortaya çıkıp bağırarak, hatta hükümeti eleştirmek adı altında savaş çığırtkanlığı yapanlar da olabilir. Buna da çok dikkat etmek gerekir.
Tabii.
Çünkü hükümeti, e, hükümete muhalefet etmek için muhalefet partilerini e, tenzih ederim.
Fakat ben münferit kişilerden bahsediyorum. Yani tek tek şahıslardan bahsediyorum. Savaş çığırtkanlığı yapmak çok riskli bir şeydir. Özellikle belirli kesimleri eleştirmek adı altında bütün bir ülkeyi savaşa çok sokacak bir e, şeyi teşvik etmek ve bunun e, propagandasını yapmak sorumluluk getirebilir insanlar için çok dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki en doğru şekilde, hakkımızı koruyacak şekilde, ülkemizi savunacak şekilde gerekli bütün bürokratik kararlar alınır, bütün işlemler yapılır. Ama topyekün bütün ülkeyi savaşa sokacak bir karar tabii ki çok büyük bir sorumluluktur inşallah.
Tabii.
Bir de